Sempozyumun şirketler hukuku oturumları açılış konuşmalarıyla programımıza devam ediyoruz. İlk olarak Hacettepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanımız Sayın Profesör Doktor Rauf Karasu'yu konuşmalarını yapmak üzere davet ediyoruz.
Teşekkürler. Sayın Yargıtay Birinci Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın Yargıtay Daire Başkanları ve üyeleri, Sigortacılık ve Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurulu Başkan ve üyeleri, Sigorta Tahkim Komisyonu yöneticileri, Sayın öğretim üyeleri, avukatlar ve çok kıymetli katılımcılar. Şirketler ve sigorta hukuku konulu sempozyumumuza hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle bu sempozyumun gerçekleşmesine katkı sağlayan, başta Yargıtay birinci Başkanımız Sayın Mehmet Akarca olmak üzere Yargıtay'ın ilgili daire başkanları ve üyelerine, Sayın Rektörümüze, Sigortacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu Başkanı'na ve Sigorta Tahkim Komisyonu yetkililerine teşekkür ederim. Kıymetli katılımcılar, bu sempozyumda hukuk öğretim üyeleriyle uygulayıcıları bir araya getirdik. Bilindiği üzere kanunları ne kadar açık ve somut yazarsak yazalım, somut olaya uygulanacak soyut hukuk kuralının anlamını ve kapsamını belirlemek için yoruma başvurmak kaçınılmazdır. Bu nedenle en iyi kanunu yapsak bile asıl olan kanunları yorumlayan iyi akademisyenler ve onu uygulayan iyi hakimler ve avukatlardır. Dolayısıyla ne uygulayıcıların ne de akademisyenlerin güncel tartışmalı hukuki sorunlara sadece kendi penceresinden bakmaya lüksü yoktur. Hukuk öğretim üyelerinin güncel yargı kararlarını takip etmesi gerektiği gibi hakimlerin ve avukatların da özellikle yeni yürürlüğe giren mevzuat hakkında yazılan bilimsel çalışmaları takip etmesi büyük önem arz etmektedir. Her iki kesimin de mümkün olduğunca birbirleriyle fikir alışverişinde bulunarak doğruyu ve somut olay adaletini bulması gerekir. Sempozyumlar bu imkanı sağlayan en iyi ortamlardır. Bu amaçla da bu sempozyumda güncel konularda karşılıklı fikir alışverişinde bulunarak birbirimizin mevcut bilgi ve tecrübesine yeni bilgi ve tecrübe katmaya çalışacağız. İki gün sürecek bu sempozyumda bugün şirketler hukuku tebliğleri sunulacak. Yarın ise sigorta hukuku ile ilgili tebliğler sunulacaktır.
İki gün sürecek bu sempozyumda toplam otuz bir tebliğ sunulacak. Her oturumdan sonra yarım saat bir soru cevap bölümü olacaktır. Burada sunulan e, tebliğleri Mart ayında tam metinler halinde, kitap haline getireceğiz ve okuyuculara sunacağız. Ayrıca Hacettepe Hukuk Fakültesi olarak bu sempozyumları her yıl düzenli olarak yapacağımızı da duyurmak istiyoruz. Sempozyumun tüm katılımcılara faydalı olmasını diler, saygılar sunarım.
Sayın Dekanımıza konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi üniversitemiz rektörü Sayın Profesör Doktor Mehmet Cahit Güran'ı konuşmalarını yapmak üzere davet ediyoruz.
Değerli Yargıtay Birinci Başkanım, Sigorta ve Özel Emeklilik Denetleme Kurulu Başkan ve üyeleri, Sigorta Tahkim Komisyonu üyeleri, değerli öğretim üyeleri, bilim insanları, değerli katılımcılar, sevgili öğrenciler, Şirketler ve Sigorta Hukuku Sempozyumu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün böyle güzel bir etkinlikte çok değerli misafirleri ağırlamaktan büyük bir gurur ve mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Bugün benim için Sayın Yargıtay Başkanımızı bu vesileyle misafir etmenin ötesinde bir özel bir misafirimiz daha var. Onu da burada ifade etmek istiyorum. bin dokuz yüz doksan yılında üniversitede hocam olan, ticaret hukuku hocam olan Zühtü Aytaç Hoca'yı bugün bundan yaklaşık otuz yıl sonra bir üniversitenin rektörü olarak üniversitemde böyle bir bilimsel etkinlikte misafir etmekten dolayı da büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. otuz Sağ olun hocam.
Estağfurullah.
otuz yıl sonra bile hocamızı böyle dinamik, üretken, akademinin duayeni bir isim olarak aramızda görmek, onu misafir etmekten hakikaten büyük bir mutluluk ve e, gurur duyuyorum.
Lütfettiniz efendim, estağfurullah. Sağ olun. <clears throat>
Hacettepe Hukuk e, Fakültesi oldukça genç bir fakülte aslında. E, kuruluşu iki bin yedi yılında. Her ne kadar Hacettepe Üniversitesi bin dokuz yüz altmış yedi yılında kurulmuş olsa da kendisinden kırk yıl sonra e, bir genç fakülteyi kurdu. E, bu fakülte iki bin on iki iki bin on üç yılında lisans eğitimine başladı. E, ve kurulduğu günden bu yana da e, çok güçlü bir şekilde e, hukuk alanına üniversitemiz bünyesinde katkı veriyor. Eğitim, araştırma tarafıyla ilgili ürünler veriyor. E, Ülkemizde hukuk alanında e, çok önemli devletimizin bir vizyon değişikliği var. Aslında ona paralel bir şekilde e, bizim fakü- üniversitemizde de hukuk fakültesine çok güçlü, çok güzel imkanlar sunularak e, bir başlangıç yapıldı. E, tamamen yeni, çok güzel, nezih, büyük bir binada, bağımsız büyük bir binada eğitim öğretim hayatına başlama imkanını kazandı hukuk fakültemiz. Ee, yaklaşık yirmi bin metrekarelik bir bina, neredeyse öğrenci başına yirmi metrekare yer düşen bir bina. Ee, bu binada e, bu hafta güzel de bir tesadüf oldu. Bir kütüphane alanı var idi. E, yıllardır e, henüz açılmamış. Bu e, alanı da biz üniversitemizin hukuk fakültesi öğrencileri ve araştırmacıları, hocaları için aktif hale getirdik. Yaklaşık bin dört yüz metrekarelik e, kapalı alanı olan, bunun yarısı kütüphane, yarısı okuma salonu diye ifade edebileceğimiz bir mekan. E, dolayısıyla fiziksel açıdan, materyal açısından fakültemizin e, güzel imkanlara sahip olduğunu söylememiz mümkün. E, paralel şekilde güçlü bir hoca kadromuz da var. Öğretim elemanı başına on bir nokta altı öğrenci düşen bir fakülte. Bu kadroyu çok daha güçlü hale getirmek için üniversite yönetimi olarak da elimizden gelen her türlü desteği sağlayacağız bundan sonra da. E, fakültemiz oldukça genç bir fakülte olmasına rağmen çok kısa bir süre içerisinde Hacettepe Üniversitesi'nin daha ileriye en iyiye sloganına uygun bir şekilde e, önemli başarılara da imza attı. E, ilk andan itibaren devlet üniversiteleri arasında ilk üç sıradan e, öğrenci alan ve e, zaman içerisinde de mezun ettiği öğrencilerle e, kalitesini ortaya koyan bir performans sergiledi. E, adli yargı hakimliği sınavlarında iki bin on dokuz yılında birinci e, olan, iki bin yirmi yılında da ikincilik e, e, sırasını elde eden mezunlara sahip. E, bu çabanın, bu gayretin e, artarak devam edeceği konusunda hiçbir şüphem yok. Bundan sonra da özellikle akademik açıdan bu tür etkinliklerle fakültemizi, üniversitemizi daha görünür hale getirmek için e, her türlü gayreti e, hukuk fakültesi öğretim üyelerimizle birlikte sergilemeye devam edeceğiz. E, sektörle e, bağlantı hukuk alanında böyle oluyor. Dolayısıyla hem e, kamu e, bünyesindeki yargı makamlarının temsilcilerinin hem sektörle bağlantılı profesyonellerin bir araya geldiği, fikirleri değerlendirdiği, katkı ortaya koyduğu bu tür e, organizasyonların e, önemli olduğunu, katkı vereceğini e, düşünüyorum. E, buna devam edeceğimizi ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle emeği geçen herkese, bize e, katılarak e, onur veren e, Yargıtay Başkanımız başta olmak üzere tüm e, yetkili, ilgili e, kişilere, akademisyenlere, tebliğ sunan akademisyenlere teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Rektörümüze konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Ve şimdi Yargıtay birinci Başkanımız Sayın Mehmet Akarca'yı konuşmalarını yapmak üzere teşriflerini arz ediyoruz.
Sayın Rektörüm, değerli dekanım, çok değerli hocalarım, değerli akademisyenler, Yargıtay'ımızın çok kıymetli daire başkan ve üyeleri, değerli meslektaşlarım, saygıdeğer konuklar, değerli katılımcılar. Yargıtay Başkanlığımız ile Hacettepe Üniversitesi İşbirliği'nde düzenlenen Şirketler ve Sigorta Hukuku Sempozyumu vesilesiyle sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet ve onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Saygıdeğer katılımcılara, değerli meslektaşlarıma ve bizleri çevrim içi ortamda dinleyen kıymetli konuklarımıza en içten saygılarımı sunuyorum. Başarısı için zorunlu bir koşuldur. Ticaret hukukunda önemli bir yere sahip olan şirketler ve sigorta hukukunun güncel konularını değerlendirmek amacıyla düzenlenen bu sempozyumun verimli ve başarılı geçmesini diliyorum. Sempozyumda emeği geçenlere, çalışmaya katkı sunacak olan çok değerli meslektaşlarıma ve hukukçulara içtenlikle teşekkür ediyorum. Hakimin yargılama faaliyeti için ihtiyaç duyabileceği bilgi, beceri ve kişisel niteliklerin geliştirilmesi bireysel bağımsızlığının temel unsurları arasında yer alır. Hakimin bilimsel görüşlerden faydalanması aynı zamanda temel bir hukuk ilkesidir. Türk Medeni Kanunu'nun birinci maddesinin üçüncü fıkrasında hakim karar verirken bilimsel görüşlerden ve yargı kararlarından yararlanır demektedir. Az önce açıkladığım nedenlerle zengin içerikli ve kaliteli bilimsel görüşlerle yargı uygulamasının etkileşimi ve uyumu iyi işleyen bir hukuk sisteminin olmazsa olmaz koşuludur.
Yargıtay, Yargı Etiği Danışma Kurulumuzun bir kararında ifade edildiği üzere hakimin yararlanabileceği bilimsel görüşün öncelikle bilimsel çalışma usullerine göre hazırlanmış ve yayımlanmış olması gerekir. Ayrıca İsviçre ve Türk hukukunda hakimin dikkate alacağı öğretinin denenmiş, teyit edilmiş, doğrulanmış ve benimsenmiş olması da öngörülmektedir. Hakim, bilimsel görüşten yararlanırken söz konusu bilimsel görüşü yazan yazarın veya öğretim üyesinin bilimsel bağımsızlığının olup olmadığını da dikkate almalıdır. Belli sponsorların, ekonomik çevrelerin veya diğer güç odaklarının menfaatleri gözetilerek yapılan yayınlara karşı dikkatli olmak gerekir. Hakimin bu tür yayınlarda ileri sürülen görüşlerin etkisinde kalması, bağımsızlık ve tarafsızlık değerlerinin ihlaline neden olabilir. Belirttiğim nedenlerle iyi işleyen bir hukuk sistemi için yasama ve yargı ne kadar önemli ise öğreti de o kadar önemlidir. Yargıtay'ın hukuki denetim yapmak ve hukukun tüm ülkede eşit şekilde uygulamasını sağlamak üzere iki temel işlevi vardır. Yargıtay'ın en önemli görevi ve topluma karşı en büyük sorumluluğu hukuki güvenliği, kanun önünde eşitliği ve hukuki öngörülebilirliği sağlamak amacıyla içtihat birliğini gerçekleştirmektir. Bu amaçla son yıllarda Yargıtay'da önemli yapısal reformlar gerçekleştirilmiştir. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu yılın Temmuz ayı itibariyle Yargıtay Kanunu'nun geçici on beşinci maddesinde öngörüldüğü şekilde Yargıtay'daki daire sayısı kırk altıdan yirmi dörde indirilmiştir. Yargıtay'daki daire sayısının azaltılması sadece sayısal, fiziksel ya da insan kaynakları bağlamında yapılan bir değişiklik değildir. Bunun ötesinde içtihat farklılıklarından kaynaklanan hukuki belirsizliklerin giderilmesi, bireylerin hukuki güvenliklerinin sağlanması ve hukukun yurt genelinde tutarlı olarak uygulanması bakımından da köklü bir reform niteliğindedir. Bu reformla aynı zamanda aynı nitelikteki uyuşmazlıklara farklı dairelerin bakmasına ilişkin uygulamaya da son verilmiş, uzmanlaşmayı ve içtihatlarda tutarlılığı güvence altına alan bir altyapı oluşturulmuştur. Yargıtay, adli kalitenin yükseltilmesine ilişkin çalışmalarını küresel bir vizyonla sürdürmektedir. Bu kapsamda mahkeme ve yargı yönetiminde uzmanlığa sahip mahkemelerin ve kuruluşların oluşturduğu Uluslararası Mahkeme Mükemmeliyeti Konsorsiyumu ile yapılan işbirliği sonucunda Uluslararası Mahkeme Mükemmeliyeti çerçevesi Türkçe'ye çevrilmiş ve hukuk fakülteleri de dahil olmak üzere ilgili kurumlara dağıtılmıştır.
Yargıtay'ın kurumsal kapasitesinin güçlendirilmesi projesi kapsamında yapılan bu yayınlara ilaveten Amerika, Asya Pasifik bölgesini de temsil eden meslektaşlarımızla birlikte bu yılın Haziran ayında mahkeme mükemmeliyetine ilişkin uluslararası sempozyum düzenlenmiştir. Yine bu da online yapılmıştır. Gerçekleştirdiğimiz çalışmalarla oluşturulan bilgi birikimi sayesinde iki Eylül iki bin yirmi bir tarihinde Yargıtay'da üç kıtadan on üç ülkeden gelen farklı hukuk geleneklerini temsil eden Yüksek Mahkeme Başkanlarının ve ülke başsavcılarının katılımlarıyla temyiz mahkemelerinde mükemmeliyet ilkeleri geliştirilmiştir. Yargıtay'ın adli kalitenin yükseltilmesine yönelik bu çabalarının adalet sistemimizin daha iyi işlemesine katkılar sağlayacağına inanıyorum. Üzerinde önemle durduğumuz diğer bir konu da Yargıtay kararlarının gerekçesidir. Açık, anlaşılır ve kaliteli gerekçeli kararlar ile içtihat tutarlılığının sağlanması temyiz mahkemelerinin bir yükümlülüğüdür. Uluslararası standartlara göre hakimler kararlarının gerekçelerini yazarken anlaşılır ve uygun bir dil kullanmalıdır. Kararlar yalnızca hukukçular tarafından değil, aynı zamanda dava taraflarınca da anlaşılır olmalıdır. Bu nedenle gerekçeli karar yargılamanın aynasıdır diyoruz. Temyiz mahkemelerinde mükemmeliyet ilkelerinin üçüncü maddesinde hukuki kesinliğin, tutarlılığın ve istikrarın tüm ülke çapında temin edilmesinde temyiz mahkemelerinin rolü ve sorumluluğu açıkça ifade edilmiştir. Yeni bir yazım usulü geliştirmek üzere sürdürdüğümüz ve bu yıl sonuna kadar tamamlamayı planladığımız çalışmaların sonucunda tarafların ve avukatların Yargıtay'ımızın gerekçeli kararlarına ilişkin memnuniyetlerinin artacağına inanıyorum. Yargıtay şeffaflık ilkesi gereği iki bin on beş yılından itibaren tüm kararlarını internet sayfası ve internet sitesi aracılığıyla kamunun denetimine açmıştı. Ancak Yargıtay'ın içtihat yaygınlaştırma stratejisinin etkinleştirilmesi amacıyla Yargıtay'ın kurumsal kapasitesini güçlendirmesi projesi kapsamında kullanıcı dostu ve yapay zeka destekli bir bilişim sistemi oluşturulmasına yönelik çalışmalarımız da devam etmektedir. Bir yıl içinde tamamlanması planlanan bu sistemle kararlarımızı daha etkin şekilde hukukçulara ve halkımıza ulaştırmayı planlıyoruz. Yargıtay uzun süreden beri altı farklı binada ve son derece yetersiz fiziki koşullar altında görevini ifa etmekteydi.
Hizmet içi eğitim programları ve bilimsel toplantılar gibi zorunlu faaliyetlerin gerçekleştirilmesi bir yana, rutin işleyişimizin bir parçası olan içtihadı birleştirme toplantılarını dahi kendi binamızda yapamıyorduk. Bu nedenle Eylül ayında açılışını yaptığımız yeni hizmet binası, anayasal görevin layıkıyla yerine getirilmesine ilişkin temel bir ihtiyacı gidermiştir. Fiziki koşullarımızın oldukça iyi hale gelmesi hiç şüphe yok ki halkımıza sunduğumuz yargı hizmetinin kalitesinin daha da arttıracaktır. Kıymetli konuklar, değerli katılımcılar, iki gün sürecek olan bu sempozyumda yapılacak sunumların, şirketler ve sigorta hukukundan kaynaklanan güncel hukuki sorunların çözümüne katkılar sağlayacağına inanıyorum. Yargıtay'ımızın deneyimli daire başkan ve üyelerinin yapacağı tebliğlerle ve akademisyenlerimizin sağlayacağı katkılarla bu konunun çok önemli bir şekilde ortaya konulacağına ve uygulamaya ışık tutacağına inanıyorum. Bu vesileyle tüm meslektaşlarıma, akademisyenlerimize ve bizleri çevrim içi izleyen konuklarımıza katılımlarından ve katkılarından dolayı teşekkür eder, hepinize saygılarımı sunarım.